lay lay laylawayla lay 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 Ölüm zulüm keder mahpusuz gelir bana İki elim kan da olsa gelirim sana Koymuşum fenere cimboma Beşiktaş'a Aşkından kafayı yedik saldır kara huh. laylawayla laylawayla Lay lay la lay la lay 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 <laughs> Ölüm kirli keder mahpusuz gelir bana İki elim kan olsa gelir sana Koymuşum federeci baba Beşiktaş'a Aşkından kafayı yedik saldır arkana la <laughs> la